Hepinize merhaba. Şurası birlikte bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Kanalların profillerine göre yaşlarına tahmin edeceğiz. Hemen başlıyoruz PKX'den. Şimdi profiline göre yaşını tahmin edeceğiz. Bence yaşı arkadaşlar bakayım açıklama diye yazmıyormuş. Arkadaşlar bence yaşı düşünüyorum ki 15 yaşında gibi düşünüyorum. Çünkü bana öyle geldi. Galiba tahmin doğru. Venüs yazsın yoruma, doğru mu? Venüs'ün 2 15 galiba. Özgüş'e bakalım. Özgüş'ünkini zaten biliyorum. Galiba 19, galiba 16 yaş Özgü, bilmiyorum. 16 yaş galiba. Sıradakine geçelim. THRŞ. Bu gerçek hayattaki hali bence 12 yaşında diye düşünüyorum. Galiba öyle. Sıradakine geçelim. Buradaki göründükleri profiller yazsın yorumlara. Züleyha YT. Bence bu 6 yaş. 19 yaş. 19 yaş öyle geliyor bana. Devam. Tukzon 13. Tukzon 13. Bence bu 11 yaş. Şimdi izleyeceğim arkadaşlar. Merak ettim de arkadaşlar, izliyoruz.
저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 네 두 눈을 보며 I kiss you bye.
Gelmedi sarı kocaman bizim 하나 둘 셋.
너의 보란 듯이.
Güzel. Evet arkadaşlar. Bir bakalım. Maya'nınki.
Ne varmış?
Bence Maya'nınki.
Bak sana Osman'ı göstereyim.
Maya bence ben yetişkin olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle biraz sesli bir şey işte, o yüzden Maya 10 20 yaşında galiba. 20 yaşında Maya, biliyorum. 20 yaşında. İlk bir bakalım.
Bildirim gelmiş. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Başka. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like.